Üzüldüğüm sadece şu konu var. Şehitlik abidesine gittiğimizde çok üzüldüğümüz bir durumla karşılaştık. Komando timleri, toplumsal olaylara müdahale aracı dediğimiz TOMA aracı, köpek timleri, terör şube, jandarma asayiş timleri ve polis arkadaşlarla karşılaştık. Ya biz üç kişiyiz. Kanun kaçağı değiliz. Biz bu ülkenin evladıyız. Biz kabullenemiyoruz.
Evet.
Bakın gazimiz var. Kanser hastası aynı zamanda.
Şehitlerimizin kemiklerini sızlatmışlardır. Gazilerimizi üzmüşlerdir. Yani bizim terörle mücadelemiz bu değildi.
Tüylü Mikrofon YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Erdinç Komutanım dört on beş Şubat arası gazi ve şehitlerimize ahde vefa yürüyüşü yapacaktı. Çanakkale'den İmralı'ya ve bugün Çanakkale'deyiz. Erdinç Komutanım Çanakkale'ye geldi. Biz de onunla beraberiz. Yürüyüşün ilk gerçekleştirildiği anı size aktarmak için geldik İzmir'den. Şimdi Erdinç Komutanımın yanına geçiyorum ve yürüyüşe başlıyoruz.
Çok şükür geldik Çanakkale'ye. Tabii ilk başta söylediğimiz gibi verdiğimiz izin dilekçesinin cevabını bekledik. Sayın Çanakkale Valimiz olumsuz cevap verdi. Biz de o kurallara uyarak tek olarak toplu yürüyüş için izin istemiştik.
Evet.
Kendileri öyle takdir ettiği için biz de toplu olmayan tek başımıza bu faaliyetimizi devam ettireceğiz. Üzüldüğüm sadece şu konu var. Biz devletimizin kurallarını bilen insanlarız. Şehitlik abidesine gittiğimizde,
Bugün sabah şehitlik abidesine gittiniz dedik.
evet, şehitlik abidesi gittiğimizde çok üzüldüğümüz bir durumla karşılaştık. Biz üç kişi gittik ve orada komando timleri, toplumsal olaylara müdahale aracı dediğimiz TOMA aracı, köpek timleri, arama köpek timleri, terör şube, jandarma asayiş timleri ve polis arkadaşlarla karşılaştık. Ya biz üç kişiyiz, o kadar TOMA, o kadar araç, yani devletin bu kadar bizim için neden masa adı? Biz zaten kanunlar çerçevesinde ve iz, bize verilen izinler çerçevesinde faaliyet yapacağımızı söyledik. Buradan sesleniyorum. Ne dediysek o, biz kanun kaçağı değiliz. Biz bu ülkenin evladıyız. Kanun dışı asla hiçbir şey yapmayız. Milletimize zarar verecek, tehlike atacak her türlü faaliyetten biz kaçınırız. Bunu zaten ifade ettik.
Çanakkale merkezde tek yürümenize de izin verilmedi anladığım kadarıyla.
Evet, Çanakkale, evet Çanakkale merkezde de Sayın Valimiz yürümemize izin vermedi.
Çık- çıkışa geldik o yüzden.
Mecburen biz de Çanakkale çıkışından başladık yürümeye.
Şimdi Çanakkale'den çıkarak yürüyüş başlayacak. Yaklaşık iki yüz seksen kilometre civarı.
Evet. iki yüz altmış üç.
iki yüz altmış üç, on, on üç günü var önümüzde.
Evet. Evet inşallah.
Evet.
on beş Şubat'ta arkadaşlar Bursa Mudanya İskelesi'nde.
Evet, Bursa Mudanya İskelesi'nde öğlen saatlerinde inşallah faaliyeti o şekilde bitireceğiz yani. Ya burada bizim bakın gerçekten o kadar üzüldüğümüz durumlar oldu. Ya sonuçta bizim eski meslektaşlarımız, yani biz de bu işlerin içinden geldik.
Evet.
Ya bizim burada tepkimiz belli. İlk başta da dediğim gibi biz kabullenemiyoruz.
Evet.
Bakın gazimiz var, kanser hastası aynı zamanda.
Birazdan röportaj yapacağım İdris Gazimizle de.
E, e, tabii ya idi bakın havanın hali belli. Biz bu ülkenin evlatlarıyız.
Eyvallah.
Sadece tepkimizi dile getiriyoruz.
Eyvallah.
Kanun dışı asla hiçbir şeyle bizi kimse göremez. Kanun dışı.
Komutanım yolunuz rast gitsin.
Evet. Ha, yo estağfurullah.
Yo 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 ben
Estağfurullah. Ne demek? Sağ, sağ olun, teşekkür ederim.
on beş Şubat'ta Bursa Mudanya İskelesi'ndeyim ben.
İnşallah biz de ya planımız on beş Şubat'ta öğleden sonra saat bir iki gibi inşallah Mudanya İskelesi'nde olacağız.
Evet. Sizden gün gün video istiyorum komutanım. on beş saniyelik de olsa bize nasıl olduğunuzu bildirin.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yoldaki maceralarınızı ben de kanalımdan vereyim, milletimize ulaşsın.
Ha şunun da altını çizeyim. Zaten Bursa Güvenlik Şube Komiserim de beni aradı. Ee, onlarla da zaten koordineliyiz. Bu bizim demokratik hakkımız ve hukuk çerçevesinde eylemimizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Çok teşekkür ederim.
Ben de desteğe geldim. Çanakkale'den Mudanya'ya şehitlere ahde vefa yürüyüşü için burada bulunuyoruz. Erdinç Komutan'la beraber işte sağlam el ver deyince yürüyeceğim. iki bin on birde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katıldım. Görevimizi, mesleğimizi, şerefimizi, onurumuzla yaptık bu zamana kadar. iki bin on yedi yılında maalesef Kuzey Irak'ta mayına bastım ben. Arkadaşlarımızı şehit verdik. Mücadelemize devam ediyoruz şu an.
Bu süreç başladığında neler hissettiniz?
Bu noktalara geleceğini hiç tahmin etmemiştim. Şehitlerimizin kemiklerini sızlatmışlardır. Gazilerimizi üzmüşlerdir. Yani bizim terörle mücadelemiz bu değildi. Devletin bana vermiş olduğu onur, gurur ve şeref madalyam olan madalyamla yürüyorum. Bunu da size göstermek isterim. Burada bununla yürüyorum. Şehitlerimize olan minnet borcumuzu, ahde ve vefamızı bu şekilde göstereceğiz inşallah nasip olursa. Bursa'nın Mudanya ilçesinde biz öğlene doğru orada olmayı planlıyoruz. Eğer herhangi bir aksilik olmasa hava, kar, yağmur, fırtına bizi durdurmayacak. Biz bu davamızda haklıyız, onurluyuz, başımız da dik, hiç yanlış bir şey de yapmıyoruz.
Arkadaşlar tekrarlıyorum, on beş Şubat'ta Bursa Mudanya iskelesinde, yani İmralı'nın tam karşısında açıklama yapılacak denilen o tarihte komutanımın da bir açıklaması olacak. Desteklerinizi bekliyoruz.